Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Destroy All Humans oynayacağız arkadaşlar. Yani Türkçe meali bütün insanları öldürün. Yok edin.
Hello, friends. Have you ever gazed up into the night sky and wondered at the possibility of life on other planets? What marvelous beings might exist out there, hands extended in friendship, awaiting the moment when we humans take our first tentative steps into space? What tales will be told of that glorious day when we are first contacted by our brothers from beyond the stars?
Five. All systems go, General. Four.
Come on, baby, show us what you got.
Three.
What the hell?
Adam füze atacakken
Two.
What in the blue blazes is that?
şansa bak, uzaylı geldi. Aa, onu
One.
No, wait!
vuracak.
Stop the countdown!
Ne oldu ya? Olduğu yerde patladı herhalde. Uzaylı mı vurdu? Ne yaptı ya o? Eski bir zaman dilimi herhalde ya. İkinci Dünya Savaşı zamanları elli altmışlarda herhalde bu. Adamların kıyafetleri bakılırsa. Uzaylımızın elini gördük. Hadi bakalım hayırlı işler. Bayıldık mı yoksa
Incompetent fool. I should never have sent you.
seni hıyar diye seni göndermemeliydim asla.
What's shaking, Pox?
Bunun beyninden kollar çıkmış adamda, o kadar zeka.
You look a little, what's the word? Constipated.
<sighs> Let's just say I hope you turn out to be less of an evolutionary dead end than your predecessor.
You lost me.
Shall I tell you a secret? Few of our people know this, but the D N A patterns in our cloning banks are becoming more and more degraded with each new clone.
That's bad, right?
Only if we want to retain our immortality through cloning. Of course it's bad! I sent Crypto one three six in search of a planet we visited many eons ago. A planet seeded with pure Furon D N A. But I lost Contact.
D N A'larında bir sıkıntı var klonlamada.
Let me get this straight.
O yüzden herhalde dünyaya gelecekler.
You sent me, uh, him, Crypto one three six, to a hostile planet, and he's disappeared. Maybe captured, maybe even being tortured as we speak.
Adam o kafayı o vücutta nasıl taşıyor merak ettim ya.
Well, I wouldn't jump to any conclusion.
I bet you wouldn't. Let me tell you something, Pox. You're a smart cookie. But there's a time for thought, and there's a time for action. And this is one of those times.
Which?
The second one.
Bir düşünme zamanı, bir de aksiyon zamanı var diyor. Bu aksiyon zamanı diyor.
Perhaps you're right, one three seven.
Of course I'm right.
Hadi bakalım aksiyona girelim.
You kidding me? A cryptosporidium captured by a bunch of monkeys? We gotta go in. We gotta crack some craniums. We gotta rescue me. Him. He's gotta rescue me. I mean, we gotta, I gotta, brains, man. When do I get to blow things up?
Patience, Crypto, patience. I take your point.
Ne zaman beyin patlatacağım diyor.
Prepare the mothership.
Vay, adama bak ya.
That's what I'm talking about. So, what's the name of this crummy planet?
Hadi bakalım hangi dünyaya gidiyorum diyor.
Our destination.
Gezegene daha doğrusu.
The planet Earth.
Ne olabilir? Dünya. Biz zaten yeterince kirletiyoruz ya. Sizin gelmenize gerek yok. Biz kendimizi yok ediyorduk. Uzay gemisi bile ahtapota benziyor. Yok, mürekkep balığı. Evet, aksiyon zamanı geldi mi? Hadi oğlum gazla. Açık hava sinemasına da Plan kırk yedi uzaydan diye bir uzay dışından de bir film oynuyormuş. Aa, ortam güzel be, çiftlik ne güzel.
Evet, otobüs gibi ses çıkarttı. Uzay gemimiz. Aha. Bastı şeyi.
Uh.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Orthopox to Cryptosporidium one three seven. Come in, Cryptosporidium.
Crypto here. How's the view from the safety of the mothership?
Very funny. Let's just say I'm glad I'm up here and you're down there. Loathsome little planet. Now, Crypto, to ensure this invasion runs smoothly, it is imperative we identify the dominant life forms on this world. Those lactating bovoids are likely candidates.
Surely you don't mean those foul-smelling gas bags beyond the fence.
Yes, I'm afraid I do.
But they're covered in nipples.
Now, Cryptosporidium!
Önce ineklerden başlayacağız demek. İneklerin D N A'sına bakalım.
And Crypto, do verify your suit is working under Earth's atmospheric conditions.
Sütleri taze mi?
Get a move on! We can peer into the minds of lower life forms via the cortex scan. Rip the preliterate thoughts from their pathetic little brains! Moo?
Ne yapıyor?
Primitive, yet profound.
Beynine mi giriyor?
Scan another one. Again with the moo? I think these lactating bovoids are trying to fool us.
Ee, ne yaptık bunların beynine yapıp?
They eat with their mouths. Ugh, I think I'm going to be violently ill.
Ağızlarıyla mı yiyorlar diyor. Tövbe estağfurullah. Bunlar neyle yiyor?
Attention, Earth creatures. This planet is now part of the Furon Empire.
Görmek istemiyoruz.
Your benevolent masters welcome you. At this time, we wish to abduct you for the purpose of scientific research. The procedure will be protracted and invasive. Do you have any objections?
Siz bizim imparatorluğumuz parçasıdır diyor.
Earth creature, I am addressing you. Respond or be vaporized.
Ana bu ne ya?
I don't care how many stomachs you have.
Adamın suratını.
I don't have time for this.
We Furons have evolved the astounding power of psychokinesis, Crypto.
Aha.
Target an object or creature, then lift it into the sky.
Ne yaptık bunu?
Use P K to finish off the belligerent bovines. Slam them into the ground.
Ha, R bire basılı tutuyoruz. Oha, attık ineği. Eyvah. Bakayım ne oldu ineğe. Ulan inek ne oldu? Gel bakayım. Eyvah, inek mafiş. Beynine bir daha gireyim bakayım. Ne oluyor gücümüz? Aa, suya girmeyecekmişiz demek. Suda öldük lan. Aha. Hemen gazetelere çıkmışız. Suda ceset bulundu, uzaylının cesedi.
We Furons have evolved the astounding power of psychokinesis, Crypto. Target an object or creature, then lift it into the sky. Use P K to finish off the belligerent bovines. Slam them into the ground. Perfect!
Evet, fırlatabiliyoruz artık. Ne yapacağız hocam? Bütün inekleri duvara mı vuracağız?
Curse these creatures!
Aa, oradaki inekleri de halledeceğiz demek. Birbirine vurayım. Bunu da suya attık.
Superb!
Hah. Göreve bak be.
Mmm, Martha, you didn't tell me we was having barbecue for dinner.
Aa, ineklerim sağ be. Hanım gel bakalım.
Wait a minute, that ain't steak.
Be.
That's holy mother of...
Bu ne? Benim ineğim değil bu.
Martha, give me the shotgun!
Marta şatkanı ver diyor. Hadi bakalım.
This looks like a job for the Zapomatic.
Şimdi insan uçurmaca.
Fry that farmer!
Better get my best clothes on to go into town. Oh, yeah, I like Ike fine, but I'd turn...
Aa, R iki elektrik verdik herife.
Extract and collect the brainstem from what's left of the agricultural engineer. You can consume the brainstem and collect the Furon D N A.
Aa, herifin beynini söktük lan. Vay arkadaş.
Harold, come on back. You gotta see this. They got a talking horse on the T V. I ain't never seen nothing like...
Eyvah. Kocam kafasızdı ama o kadar da değil.
Ah! Little green spaceman!
Teyze gel buraya gel.
I am not green.
Ben yeşil değilim diyor. Hadi bunu da al alalım. Ee, enerjisi bitiyor demektir.
Be merciless! Let none survive!
Since I've up the crater.
Al. Ah be. Lan suya düştük ya. Tamam anladık. Gazetede yine çıktık. Tamam tamam tamam.
Be merciless! Let none survive!
You want a piece of me? There's a good
Heh. Kim ateş ediyor lan?
Oh, drop the farmer deck.
Excellent work, Crypto!
Out of the way or I'll fill you full of
Ha. Ah, o da gitti.
Good work, Crypto!
Of be. İkisinin herifin kafasını birbirine vurdum.
Evening, Miz Turnipseed. We got a call from Farmer Dixon over the other side of the state road. Said he heard some pretty strange noises coming from over this way.
Little green spaceman! All over the place!
What is that?
They zapped my Harold, electrocuted him with a big old...
A new silo?
Crypto! That human law enforcement officer is attempting an unauthorized entry of your spacecraft. If those pea-brains were to get their hands on your quantum deconstructor, they could rip a hole in the space-time continuum. Oh, the furonity!
Aha.
Vaporize them, Crypto!
Aa, jetpack'imiz varmış be. X'e basılı tutunca ne oldu lan, bitti mi benzini?
Show yourself.
Oh, no.
Bring it on, boy. Bring it on. God, I hope none of the other...
Gel lan sen de.
Crypto, my radar shows more humans approaching.
Beynine gireyim senin.
Hurry to the saucer! Get in your flying saucer and annihilate everything in your path!
Eh, patlattık. Bir dakika, diğeri nerede?
Tamam, burada da kareye basıyoruz.
Take a spin in your saucer, Crypto.
Uzay gemimize giriyoruz.
Get a feel for the controls and then go ahead and start shooting! Destroy all buildings! Leave no trace!
Tamam, sağdaki analog aşağı yukarı.
Bomb those monkeys back to the Stone Age!
Ne yapacağız? Oo, çok zevkli be.
Perfect!
Oo, güzel, hoşuma gitti. Oo, bu, bu bayağı zevkli bir şey. Tavsiye ederim. Bu ne? Ha, farklı silahlar. Evet, haritaya bakıyoruz. Sol alt köşedeki. Ne var orada, yakında bir şey var.
Nice shooting, Crypto.
Zevkliymiş ya bunları böyle uzaktan patlatmak uzay gemisiyle. Oyun gerçekten eğlenceli bir oyun. Biraz şiddet içeriyor fakat eğlenceli yani.
Move out, man! Move, move, move!
Çizgi film tadında yapıldığı için
I don't know, but I've been told. I don't know, but I've been told. Joe McCarthy's good as gold.
yaylaların İngilizcesini söylüyorlar şu anda.
Joe McCarthy's good as gold.
Oh, great! The human military-industrial complex! We can't allow them to alert their leaders to our presence.
O tanka geldi, evet, sevdiğimiz şeyler bunlar. Bakalım tanka karşı ne yapacağız?
Exterminate them! Now!
Open fire!
Ateş açtı diye. O zaman biz de açacağız bir şeyler.
Crypto, I hereby give you official permission to destroy all humans!
Tankın işini hallettik. Oo, bu da gitti. Bir tane şurada adam kalmıştı. Heh. Nerede diğeri? Ulan saklanma, gel buraya.
Look out! There are more to the north in the bushes!
Aha, gel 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 gel.
Replenish your saucer shields by draining any human being.
Tank hallettik. Neymiş? Asker mi?
Superb!
The humans are making a final push! Wipe them out once and for all!
Hadi gelin koçum, gelin hadi. Aa, tank bile hemen patlıyor. Aa, bu sefer cevap veriyorlar bize.
Perfect!
Evet, fazla ateş ettik abi. Isındı makine. Şurada bir kişi daha var.
Excellent work, Crypto.
Bayağı güzel yakıyor ya. Bayağı zevkli bu bölüm. Evet, şimdi ortalığa bakalım nasıl bir zarar vermişiz. Yani köyü bile, çiftliği bile ne yaptık? Eğer şehri inersek çok fena olacak.
Did you see what I saw?
You bet your sweet ass I did. What did you see?
Little green man in a flying saucer wiping out the best infantry unit in the U S Army.
Hala yeşil diyorlar adama.
Right, good. Me too. Green?
Bunların hepsi renk körü galiba.
Not gray?
Don't be a stiff. You know what it means?
Absolutely. What?
It means the papers got it right for once. Get on the horn to Silhouette. We've got the worst case scenario.
The eggheads were actually onto something? I don't believe it.
Believe it. Roswell was only the beginning. The invasion is on.
Görevimiz başarılı bir şekilde bitti. yüzde doksan ne? Tamam, ne, ineği şey attık. Göle attık. Bir tane şey almışız. Yıldız. Aa, çiftçinin karısını tavuk kullanarak öldürecekmişiz. Enteresan. Yine gazetelerde çıktık.
There's a time for thought, and there's a time for action, and this is one of those times.
Oo, bu sefer daha büyük bir yere gittik. Yok, ben de heyecanlandım ya. Biz gitmemişiz. Herhalde demonun sonuna geldik.
Okay, we'll do it your way.
Oyun gerçekten zevkli arkadaşlar. Eğer, e, özellikle indirimde falan bulursanız, çok yeni de bir oyun değil.
You want a war?
İndirimde bulursanız almanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi eğlenceli. Sağa solu kırıyorsunuz. Fazla stres yapmıyorsunuz. Oyun o kadar ciddi grafiklerle değil. Grafikleri böyle biraz daha çizgi fi-, fi-, film tarzı bir grafikleri var.
Are you done yet, one three seven? Wait your turn, little tadpole. I'm only getting started.
Daha şimdi yeni başlıyorum diyor. Arkadaşlar şu an indirimde yirmi dokuz Nisan'a kadar iki yüz otuz üç lira otuz beş kuruş. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça